Mutlu akşamlar diliyorum efendim. dört Kasım Salı akşamında on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor. Ben Melisa Çizmeci, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ana haber bültenimize ilk olarak futbol takımımızın gündemiyle başlayacağız. Galatasaray'ımız UEFA Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta mücadelesinde yarın akşam Türkiye saatiyle yirmi üçte Ajax'a konuk olacak. Aslan Hollanda deplasmanında. Galatasaray'ımız UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Ajax'la karşı karşıya gelecek. Johan Cruyff Arena'da yapılacak maç Türkiye saatiyle yirmi üçte başlayacak. Müsabakayı Fransa Futbol Federasyonu'ndan Benoît Bastien yönetecek. Sarı Kırmızılı ekibimiz ilk maçında deplasmanda Almanya temsilcisi Eintracht Frankfurt'a beş bir mağlup olurken, ikinci maçında konuk ettiği İngiliz devi Liverpool'u bir sıfır ve üçüncü maçında da Norveç temsilcisi Bodo Glimt'i üç bir yenerek puanını altıya çıkardı. Takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi'nde on üç yılın ardından üst üste üç maçını kazanmak için Ajax karşısına çıkacak. Bodo Glimt'le oynadığımız maçta iki kez rakip fileleri havalandıran Victor Osimhen, Galatasaray formasıyla Avrupa Kupalarında üst üste gol atma rekorunu elinde bulunduruyor. Nijeryalı yıldızımız gol atma serisini yedi maça taşıdı. Ajax'a UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk üç maçında puan alamadı. Hollanda temsilcisi Inter'e iki sıfır, Marsilya'ya dört sıfır, Chelsea'ye de beş bir yenildi. Hollanda temsilcisi eksi on averajla otuz altı takım arasında son sırada yer alıyor. Amsterdam ekibi yediye on bir golle Eintracht Frankfurt'la birlikte dördüncü hafta öncesinde en çok gol yiyen takım oldu ve çıktığı son altı Avrupa Kupası maçını kaybetti. Ajax son on resmi müsabakayı gol yemeden tamamlayamadı. Hollanda Ligi'nde geride kalan on bir maçta beşer galibiyetle beraberlik ve bir mağlubiyet yaşayan Ajax, topladığı yirmi puanla dördüncü sırada yer alıyor. Kırmızı beyazlı takım son karşılaşmada Heerenveen'le bir bir berabere kaldı. Chelsea maçında direkt kırmızı kart gören Kenneth Taylor cezası nedeniyle Galatasaray'ımıza karşı forma giyemeyecek. Hollanda temsilcisinde en golcü oyuncu olarak Weghorst öne çıkıyor. Hollanda Ligi'nde çıktığı on maçta altı gol kaydeden Weghorst, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de iki karşılaşmada bir kez rakip fileleri havalandırdı. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız Ajax'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı ve Hollanda'ya gitti.
Galatasaray'ımız UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la oynayacağı maçın hazırlıklarını Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Müsabaka için Hollanda'ya giden Sarı Kırmızılı ekibimizin kamp kadrosunda şu oyuncular yer alıyor: Uğurcan Çakır, Metehan Baltacı, İsmail Jakobs, Davinson Sanchez, Roland Sallai, Gabriel Sara, Mauro Icardi, Leroy Sané, Batuhan Şen, Eren Elmalı, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Wilfried Singo, Arda Ünyay ve Mario Lemina. Kulüp doktorumuz Yener İnce, futbol A takım oyuncularımızın sağlık durumuna ilişkin bilgilendirme yaptı. Kulüp doktorumuz Yener İnce, futbol A takımı oyuncularımızın sağlık durumu hakkında bilgilendirmede bulundu. Doktor Yener İnce'nin açıklamaları şu şekilde. İlkay'ın tedavisi gayet iyi gidiyor. Saha çalışmalarına başladı. Bu maç riske edebileceğimiz seviyede değil. Onun tedavisine devam edeceğiz. En geç milli arayla beraber bizimle olacak. Singo bizimle beraber. Yunus'un M R'ını çektik. Osteitis pubis benzeri bulgular var ama bizim muayene kliniğimiz o ağrısının osteitis pubis ağrısı olmadığı yönünde. Üzerine gittik, daha ileri tetkikler yaptık. Ultrason tetkikleri sonucu kasık fıtığı olduğu teşhisine vardık. Kasık fıtığının da şöyle bir yapısı var. Oyuncu o ağrıyla oynayabilir ama o ağrı performansı etkileyecek seviyeye çıkabilir ve oynatmayabilir. Önümüzdeki günlerde bir iki gün dinlendirdikten sonra bir karar vereceğiz. Ya hızlı bir şekilde ameliyat edip dört ila altı haftalık periyodun sonunda dönmesini planlayacağız ya da ağrıları tolere edebildiği bir formül olursa bu şekilde devam edeceğiz. Bunu önümüzdeki günlerdeki egzersiz testleriyle belirleyeceğiz. Bugün için saha performansını çok etkilediği için bizimle beraber olmayacak. Birkaç gün içerisinde ameliyat olup olmayacağına karar vereceğiz. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız Ajax maçıyla birlikte Avrupa sahnesine üç yüz otuz ikinci defa çıkacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Hollanda'nın Ajax takımına konuk olacak Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarındaki üç yüz otuz ikinci mücadelesine çıkacak. bin dokuz yüz elli altı elli yedi sezonuyla başlayan Avrupa serüveninde Galatasaray'ımız Avrupa organizasyonlarındaki üç yüz otuz bir müsabakanın yüz on sekizinden galibiyetle ayrılırken yüz yirmi dört karşılaşmada rakiplerine mağlup oldu.
Takımımız seksen dokuz mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa maçlarında rakip fileleri dört yüz elli altı kez havalandıran Sarı Kırmızılılar kalesinde beş yüz dört gole engel olamadı. Devler Ligi'nde on sekizinci kez mücadele eden Aslan bir numaralı turnuvada yüz altmış birinci kez sahne alacak. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda otuz beş maça çıkan Sarı Kırmızılı ekibimiz UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise yüz yirmi beş kez mücadele etti. kırk üç galibiyet, otuz dokuz beraberlik ve yetmiş sekiz yenilgi yaşayan takımımız rakip fileleri yüz altmış dokuz kez sarstı ve kalesinde iki yüz altmış dokuz gol gördü. Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarında çıktığı son on üç müsabakanın onunda mağlubiyet yüzü görmedi. Takımımız onu UEFA Avrupa Ligi'nde, üçü ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynanan son on üç karşılaşmada beşer galibiyetle beraberlik alırken üç kez yenildi. Galatasaray'ımız UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Ajax'la yapacağı maçla Hollanda ekiplerine karşı on üçüncü mücadelesine çıkacak. Hollanda takımlarından P S V ile bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonu Şampiyon Kulüpler Kupası ilk turunda karşılaşan Sarı Kırmızılı ekibimiz bu takımla oynadığı sekiz maçta iki galibiyet altı yenilgi yaşadı. Takımımız geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde üç kez mücadele ettiği A Z Alkmaar'a karşı ise iki beraberlik ve bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Türkiye'nin Avrupa'da en çok maça çıkan takımı olan Galatasaray'ımız resmi müsabakalarda Ajax'a ikinci kez rakip olacak. Geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nin sekizinci haftasında Ajax'a konuk olan Sarı Kırmızılı ekibimiz bu karşılaşmayı iki bir kaybetmişti. Ajax Avrupa Kupalarındaki Türk takımlarıyla karşı karşıya geldiği on dört maçta on iki galibiyet ve birer mağlubiyetle beraberlik yaşadı. Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarında şu ana kadar Hollanda temsilcilerine konuk olduğu yedi maçta altı mağlubiyet, bir beraberlik elde etti. Okan Buruk Galatasaray'ımızdaki teknik direktörlük kariyerinde Avrupa Kupalarında yirmi dokuz karşılaşma oynadı. elli iki yaşındaki Buruk, Şampiyonlar Ligi grup ve elemelerde on yedi, Avrupa Ligi'nde de on iki olmak üzere oynadığı yirmi dokuz mücadelenin on ikisinde galibiyet alırken dokuzunda yenildi ve sekiz müsabakada beraberlikle tamamlandı. Okan Buruk ve öğrencilerine gönülden başarılar diliyoruz sevgili seyirciler. Basketbolla devam edeceğiz şimdi de yine Avrupa Kupası diyeceğiz. Galatasaray Çağdaş Factoring kadın basketbol takımımız Euroleague Women B grubu beşinci maçında Flames Carolo Basket'le karşı karşıya gelecek. Galatasaray Çağdaş Factoring B grubunun beşinci haftasında Fransa temsilcisi Flames Carolo Basket'i ağırlayacak. Sinan Erdem Spor Salonu'nda bu akşam saat yirmide oynanacak mücadeleyle birlikte Sarayın Sultanları organizasyondaki namağlup unvanını sürdürmeyi hedefliyor.
Baş antrenör Ekrem Memnun yönetiminde Euroleague Women B grubunun ilk haftasında Sinan Erdem Spor Salonu'nda Beretta Familya'yı yetmiş üç yetmiş mağlup eden ekibimiz ikinci hafta mücadelesinde deplasmanda Flames Corolla Basket'i altmış iki elli altılık skorla geçti. Galatasaray Çağdaş Factoring üçüncü maçında deplasmanda Sopron Basket'i seksen üç altmış dört, dördüncü maçında ise Beretta Familya'yı yetmiş iki altmış bir yenmeyi başardı.
Because now and oh and two, and this could be a huge win if they could come out and get it.
Sarayın Sultanları organizasyonda yoluna dörtte dörtle devam ediyor.
Purdue showing that range already for Galatasaray. Oblak, bounce pass, Juhasz puts it up and in.
Galatasaray M C T Teknik Erkek Basketbol takımımız FIBA Şampiyonlar Ligi E grubunda Würzburg'la karşı karşıya gelecek. Galatasaray M C T Teknik Erkek Basketbol takımı FIBA Şampiyonlar Ligi E grubu dördüncü haftasında Almanya'nın Würzburg takımına konuk olacak.
That move. Gets it back outside. And that three-pointer, it coming up on the two-minute mark in this first half.
dört Kasım Salı günü oynanacak karşılaşma Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak ve T R T Spor'dan naklen yayınlanacak.
Palmer gets it in, and White lays it up and in.
Grubunda oynadığı üç maçtan da galibiyetle ayrılan Sarı Kırmızılılar son olarak Würzburg'u evinde seksen dokuz seksen üç mağlup etti.
Three-point deficit. Cummings. And there he is, folks. Galatasaray trying to hold it for the last shot here at the end of the third quarter.
Galatasaray'ımız E grubunda lider konumda bulunuyor. Alman temsilcisini mağlup ettiğimiz maçta dört basketbolcumuz çift haneli sayı üretti.
Beautiful bounce pass, Tuncer. So Tuncer.
Karşılaşmada James Palmer yirmi dört sayıyla en skorer isim oldu.
And he gets it off in time and doesn't make it.
William Cummings on sekiz, Jerome Robinson on iki, Fabian White ise on sayıyla galibiyetin mimarlarından oldu.
Always understood that if it was point three or less, the ball had to be thrown at the rim for a tap.
Geride kalan haftalarda iki galibiyet bir yenilgi yaşayan Almanya temsilcisi Würzburg ise grupta ikinci sırada yer alıyor.
That type of shot to prevent it. Won that battle. Here he is, putting it up from deep, and that's another three.
Galatasaray maçında Marcus Joshua Carr yirmi sayıyla takımının en skorer ismi oldu.
And Palmer, or Bishop.
Üçüncü Emin Bülent Tenis Turnuvası Taç Spor'da başladı.
Taç Spor Kulübü'nde üçüncü Emin Bülent Tenis Turnuvası'nın heyecanı yaşanıyor. Kulübümüzün kurucularından ve futbol takımımızın ilk Türk kaptanı Emin Bülent Serdaroğlu anısına düzenlenen turnuva Taç Spor'da başladı. Winter Cup U on iki organizasyonuyla birleştirilen turnuva, U on iki kategorisinde yirmi altı ülkeden yüz elli bir sporcunun katılımıyla dokuz Kasım'a kadar sürecek. Genç sporcuları ve tenis tutkunlarını aynı çatı altında buluşturan organizasyon için Hakan Melek Spor Salonu'nda açılış töreni gerçekleştirildi. Törene Taç Spor Yönetim Kurulu üyeleri, Emin Bülent Serdaroğlu'nun aile üyeleri, antrenörler ve sporcular katıldı. Açılış konuşmasını Taç Spor Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Altuğ Erim gerçekleştirirken Emre Danişment de bir konuşma yaptı.
Uh, in this tournament, And thank you very much.
Konuşmaların ardından sporcular korta çıktı ve turnuva başladı. Törende mikrofonlarımıza açıklamalar da yapıldı.
Uh, I am aware that they are doing the tournament every year, and uh, actually this is something very good to keep the tradition going. It's an, it's, it's an important tournament for our young players.
Bu gele Bu geleneksel turnuva her sene akademimizde düzenleniyor ve bizim için ve genç oyuncular için çok önemli.
And it adds to the high performance activity of the club. It motivates the players because the players who are young in our club and developing, they see other players coming from other countries, and you know, it develops the motivation and the competition in them.
Bu bizim performans oyuncularımız için, özellikle de junior oyuncularımız için, yani genç oyuncularımız için çok önemli. Bu akademide hem eğlenceli hem geliştirici bir e, müsabaka.
So it's a tournament that we would like to continue, you know, doing uh, for all those benefits mentioned before.
Bu bizim e, sürekli hale getirip yapmak istediğimiz ve e, yararlanacağımız bir organizasyon, bir turnuva.
Also, it's an opportunity for our coaches to meet the coaches of these players and interchange, talk with them, open, learn some things from them. So all in all, it's really a very good event and a great opportunity for us.
Bu aynı zamanda bizim kendi antrenörlerimiz için de e, yurt dışından gelen antrenörlerle birlikte kaynaşma, etkileşim halinde olmak için e, iyi bir fırsat. Tabii e, bu organizasyonun e, ülkemizde olması e, hepimiz için büyük bir şans. E, genç oyuncularımız, on iki yaş altı oyuncularımız uluslararası alanda kendi ülkelerinde tu- turnuva oynama imkanına sahip oluyor. Dolayısıyla bizim için çok değerli bir organizasyon. Aynı zamanda oyuncuları gelecekte oynayacakları müsabaka sürecini hazırlayan e, bir turnuva.
Bu yılın bizim için e, farklı bir anlamı var. Biz üç yıl önce Emin Bülent Serdaroğlu adına bu turnuvayı düzenlemeye karar verdiğimiz zaman, yönetim kurulumuz bu kararı verdiği zaman üç yıl içinde uluslararası seviyeye getirmek, bu turnuvaya uluslararası bir karakter kazandırmak bizim en büyük hedefimizdi. Bu yıl bu hedefimizi gerçekleştiriyoruz. Arkada gördüğünüz bayraklarla yirmi altı ülkeden yüz elli bir U on iki, yani on iki yaş civarı sporcuyu şu anda burada ağırlıyoruz. Ee, dilerim ilerleyen günlerde turnuvamız daha da iyi, daha da kalabalık boyutlarda Türk tenisine hizmet etmeye devam edecektir.
Evet, bu turnuva çok önemli. Ee, sevgili Polat Başkan ve e, tüm yönetim kurulu ekibine, Taçspor'un değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. E, Galatasaray'ın iki numaralı kurucusu Emin Bülent Serdaroğlu'nu e, turnuvalarla anmak çok güzel. Fakat şunu söylemeden edemeyeceğim. Bu seneki e, bizim ailemiz için daha e, Çok daha anlamlı. Çünkü Galatasaray'ı kuran ekip bir avuç Galatasaray Lisesi öğrencisiydi. Daha okul sıralarında başladı. Gençlerin bir hayaliydi ve dünya takımlarını yenmek, İngilizleri yenmek, yabancıları yenmek de hedef. Bir çocukların kurduğu bir hayaldi ve bugüne geldik. iki bin yirmi beşte Galatasaray dünyanın en büyük kulüpleri arasında. Türkiye'de tartışmasız en büyük kulüp, Avrupa'da da herhalde ilk beşe gireriz. Burada bu turnuvanın çocuklar adına uluslararası düzeyde düzenleniyor olması Galatasaray'ın kuruluşuna çok benzetiyorum ben. Dolayısıyla buradaki şimdi küçücük gördüğümüz gençleri on beş yirmi yıl sonra belki e, uluslararası platformlarda büyük isimler olarak göreceğiz. E, dolayısıyla bu turnuva çok daha önemli. Bundan sonrası da böyle olacak. Herkese çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Bu haberimizle birlikte on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Yarın da gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.